Hepinize Super Gaming kanalından merhabalar ve hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore Survival'da ilk bölümüne ve ilk videoma hoş geldiniz. Offline oynuyorum. Yani şu an offline'da oynuyorum. Yani online falan değil. Texture pack'im online gözükmüyor. Yani hemen biraz odun kırıp bir kazma falan yapayım. Bu oyunda hani böyle yemek çok önemli olduğu için biraz böyle şey alabilirim, tohum. Tohum işime yarayabilir. Hani 11 falan, 12 tane olsun hadi. Aynen. Şimdi kendime bir balta yapayım. Çalışma masası koy. Hem oyuna yeni başlayacak ya da başlayanlar için burada bir tane şey olsun. Mesela balta nasıl yapılır falan. Onları da öğrenmiş olursunuz. Yeni texture pack'im gözükmüyor. Skin niye gözükmüyor? Texture pack kullan derseniz kullanırım arkadaşlar. Normalde ben böyle değilim. Böyle de güzel aslında. Ben Minecraft şey yaparım böyle. Çok koşmamaya çalışacağım arkadaşlar. Yemek kaynağımız biraz daha fazla olana kadar. Örümcek sesi duydum. Oyun sesini acaba size açtım mı ben ya? Şuraya küçük bir kulübe yapayım hemen. Öylesine ev. Aynen. Ev şöyle. Dur, böyle değil. Çok ufak bir ev yapacağım. Evimiz ileride büyüteceğim. Çünkü akşam olursa nanaylara geliriz. Herhangi bir mod da yüklü değil. Harita falan da yok. Ondan. Şimdi taşla toplayacağım. Ki şey olsun. <laughs> İsmini unuttum ya. Hem şu ileride bir tane domuz gördüm. Bir tane baltayla da keserim ama kılıçla bence daha çok düşüyor gibi hissettim yani. Onun için bir tane tahta kılıç yapayım. Öldüreyim geleyim şunu. En azından bir yemek kaynağımız olsun.
Evet, bir tane çıktı. Bu ikisi burada kalsın. Sadece bir günlük şeyimi çıkartayım ben. Bir tane kazma yapayım bari de şuradan bir yerden taş toplayayım ya. Taş toplamadan olmaz çünkü. İlk videom olduğu için biraz sana böyle gergin olabilirim. Kusuruma bakmayın. Videonun kalitesini 1080p ya da 720p yapabilirim. Minecraft'ta 1080p işe yaramaz ama hani neyinin böyle grafiğini yapıyorsun. Zaten küp. Oh oh, demir de bulduk. Bu arada ne seed var, ne şey var. Onları falan yapmadım. Her 5 bölümde bir save dosyasını atabilirim. Tabi isterseniz. Daha haberim yok ama. Kanalı şimdi açtım. Şimdi şey yapalım. Ne kadar demir olduğunu sayamış oluruz. Hem de biraz oyunun grafiklerini güzelleştirdiler ama ben ta 1.4 1.4 değil 5.2'de başladım. Ha, ilk 1.5.2'de oynadım ben bu oyunu. Orada o zaman başladım. O zamana nazaran grafikleri kat kat daha iyi ve mağara sesi çıktı. İlk olarak bir tane balta yapalım. O, zaten taşı kendi evimizin içinden de şey yaparız. Demirden bir tane kazma yaparız bugün. Her gün birkaç video atabilirim. Atmadığım günlerde diğer günlerde telafisini ederim yani. Herhalde. Okulun açılmasına bir ay kaldı zaten. O tavukları kendi evime sokup şey yapabilirim. Besleyebilirim. İşime yarar yani. Kardeş şundan bir şey yap. Kürek yap. Biraz taş toplayayım. Kum toplayayım.
24 tane aynen. 4 tane kömür. Evimiz böyle olacak. Üstünü kapatacağım az sonra. Bu bizim denizci evimiz olsun. Ha, birkaç günlüğüne dayanalım bu evde. Yeter bizim için. Oyun boyunca yani bu evde yaşamam. Sıkılırım. Sandık koyacağımız yer yok. Şunu da şöyle yap. Ev böyle şimdilik. Bir de ocak yap. Ocak buraya. Şunu kat ya. 8 tane şey kızartacağım çünkü ben. Bir tane kazma yap. Taş kazma tabi. Demirleri kazayım şuradaki. Onlar işimi görür. Bir kazma yaparım en azından. Diğer bölümde hazırlıklı gezeriz. Madene çıkabiliriz. Bayağı demir varmış aslında. Üstüme bir demir zırhı yapabilirim herhalde. Bakalım. 11 tane falan çıktıysa çok şanslıyız. Kaç tane? 10 tane. Bir tane eksik. 10 da bulabilsek şahane olur. Şuradan bir kazalım diyecektim ve sanki kaynağını biliyormuş gibi şey buldum. Bu arada hileler yok arkadaşlar. Mesela göstereyim. Böyle değil. Böyle yazılmıyor ya. Game mode 1. Bakın şey yetki falan yok. Açmayacağım da hardcore oynayalım. Hileyi sevmem ben pek de ondan. Ölmeyiz herhalde artık ya. Bayağı demirimiz oldu. Ama buradan canavarlar çıkar. Çıkar yani. Sen yak. Bir tane daha at bundan. Yani şu an kömür yapıyor değil mi? Aynen. Şuna bir tane meşale yapayım. Bizim maden orası olsun. Bayağı verimli bir maden gibi benziyor. Buraya maden girişi yaparız hem. Biraz taş toplayayım. Nerede benim şeyim?
19 tane demirim var. Bir creeper gelip de patlatmasını asla ve asla istemem. Çünkü bir üstüme demir zırh yaparım. Set yapmam da bir zırh yaparım. Bari 3 korumam olur. Ver kanka bunu. Arkadaşlarımla birlikte de oyun oynayacağım. Bu oyunu oynayacağım. Öyle tek başıma sıkıcı sıkıcı olmaz. Nerede benim kazmam? Şunu gaz. Bunu da ikiye al. Şöyle bir de maden girişimiz olsun. Şöyle olsun. Şöyle bir tane ışık koyduk mu tamamdır. Şimdi bir tane kapı yapalım. Bir tane olmuyor tabi. Bir şuraya. Bir de şuraya. Sandık yap. Sandık da buraya. Bunlar da hazır olmuşken buraya koyalım. Evimizi tamamlayalım ve bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Aslında bir tane daha şey yapsam olurdu. Heyecandan konuşamadım ya bir yandan. Şöyle bir tane çapa yapalım. Belki büyür diye şey yaptım ondan. Yoksa daha büyük yapardım. Akşam oldu şimdi, ölmeyelim boşu boşuna o kadar şey yapmışken. İnce cam severim ama yapmayalım. Ucuza kaçmış gibi oluruz. Ben kılıcımı nereye koydum? Yine de bir kılıç alalım elimize. Odundan da olsa işimizi görür. Şuraya bunu da koy. Bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Ben kaldığımız yerden devam ederiz herhalde ben bunu yükledikten sonra. Ben şimdi hemen kapatacağım ki videoyu kapattıktan hemen ölmeyeyim diye. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.